Hashatun ailesinden herkese merhabalar. Bugün size çok merak ettiğiniz pileli şalın tanıtımını gerçekleştireceğiz. Elimde gördüğünüz bu ürün şeffaf bir kargo ile geliyor. Rahatlıkla ve güvenilir bir şekilde tercih edebilirsiniz. Kat kat pileleri bulunan pileli şal ithal bir kumaştan üretilmiştir. Likralıdır ve senli bir kumaştır. Rahatlıkla her kafaya, her topuza uygundur. Gördüğünüz gibi iki tarafında da iki bağcığı bulunmakta. Rahatlıkla arkadan sıkı ya da gevşek bağlayabilirsiniz. Bu şekilde daha rahat kullanabilirsiniz. Ürünümün tek tarafı kısa, tek tarafı uzun. Bu şekilde boyun bölgenizi, ensenizi ve iki omuz detayınızı rahatlıkla kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek seferde kolaylıkla kullanabileceğiniz bir ürün. on dört rengimiz mevcuttur. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.